Merhabalar, hoş geldin. Kazanım 7 testiyle birlikteyiz ve bir öğretmen notumuz var. Merkeze eşit uzaklıktaki kirişlerin uzunlukları birbirine eşittir. Kirişin uzunluğu birbirine eşitse merkeze uzaklıkları da birbirine eşittir. Ya da merkeze olan uzaklıklar birbirine eşitse kirişlerin uzunlukları da birbirine eşittir. Notunu söyledik. Hemen gelelim birinci sorumuza. Soruda bizden x'i istemekte ama şuraya dikkat et. AB ile DC birbirine eşit. Yani kirişlerin uzunlukları birbirine eşitse merkeze olan uzaklıkları da birbirine eşit. 3x eksi 5 eşittir x artı 2'den. Buradan karşı tarafa attım. 2x eşittir 7. X eşittir 7 bölü 2 sonucunu buluruz. Geldik ikinci sorumuza. Tekrar kirişlerin uzunlukları birbirine eşit demiş. Kiriş uzunlukları birbirine eşitse merkeze olan uzaklıkları da birbirine eşittir. Ve merkezden kirişe indirdiğim dikme kirişi iki eşit parçaya böler x artı 3. Merkezden kirişe indireceğim dikme kirişi iki eşit parçaya böler 2x. 2x'e 2x. Kiriş uzunlukları birbirine eşitse merkeze olan uzunluklar da birbirine eşit. O zaman şu ikisini de aslında birbirine eşitleyebilirim. 2x eşittir x artı 3 ise x eşittir buradan 3 gelir. Geldik üçüncü sorumuza. Burada ne yapabiliriz? Kiriş uzunlukları birbirine eşitse merkeze olan uzunlukları da birbirine eşit. Yani şöyle düşünelim. Buraya bir dikme indirdiğimde aynı şekilde buraya bir dikme indirdiğimde şu dikme uzunlukları birbirine eşittir. Burası 90, burası da 90 olur. 90, 30, 60 üçgeni. 90, 45. Bu 45 aslında buranın açısı. Burası da 45 olur. Peki şöyle düşünelim. Buraya x desek, buraya x desek. X demeyelim. Zaten x'i kullanmış burada. A diyelim. Şu uzunluğum ne olur? 90, 45, 45'te A, A, A kök 2 olur ve sadeleştirmemi yaptım. Kök 3 geldi buradan. Yani A uzunluğu neymiş? A uzunluğu 2 kök 3'müş. Getir burada yerine yaz. Şu ikisi birbirine eşit. 2 kök 3'ü yazdım. 30'un gördüğü 2 kök 3 ise 90'ın gördüğü 2 katı olur. Yani 4 kök 3 olur. Peki bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.